Evet. Sami dayımla Yasin abime selamlar Almanya'dan. Almanya'ya selamlar. Hazır eş takım. Zaten Yasin abi de attım. Yuva kızdırıyorlar kuşlar. Tezgah çıkınca ürkebilirler. Yine en iyilerinden, en kalitelilerinden uçmuş, oynamış böyle güzel bir takım. Dişili, erkekli, enseye düşmüş böyle pırlanta gibi altın bileziklerden. Erkeğimiz, dişimiz. Güle güle beslesin canım abim benim. Sami dayım, hiç üzülme, ben senin her zaman yanındayım. Sami dayımızın da bir kümesinde bir hastalık var. Onu da ilaç yöntemiyle halledeceğiz. Buradan da Yasin abiye de geçmiş olsun dileklerim var. Sami dayım da ufak bir Covid geçirmiş. Ona da geçmiş olsun. Yani bizim dostluğumuz belli, abiliğimiz, kardeşliğimiz belli. Yani gerçekten söylüyorum. Almanya'nın insanı pırlanta gibi insan. Kim ne derse desin. Bizim hakkımızda kötü düşünen insanlar varsa kesinlikle bu videoyu izlesin. Bir laf vardır abi. Bu işi hakkıyla yapan adamlar belli. Anlatabiliyor muyum? Bak Allah nasip ederse Antalya'ya gittiğim zaman artık kutu mutu olayı da kalkıyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Artık ben bir yenilik getirmem lazım. Salma sistemi daha harika, daha iyi, daha kaliteli, daha üst düzey, daha üst düzey, daha üst düzey. Bizim işimiz bu. Şimdi bu adamlar bu kuşa para veriyorsa biz bu adamların kuşunu cam gibi göndermemiz lazım. Bu iş böyle olması lazım. Tertemiz olacak kuşlar. Maşallah dişimde var ya öyle bir yerde dönüyor ki. Çok güzel bir takım abi. Güle güle besle. Hayrını görün. İnşallah gittiği kümeslerde bizi utandırmaz. Ömürlük besleyin. Allah sizden de razı olsun. Ne diyelim abi ya. Almanya'ya da selamlar, sevgiler, saygılar. İyi kuş, iyi para. Gerçekten söylüyorum. Bak bu kuşlar da bir nevi hediye gibi gönderiyorum. Onlar da çok iyi biliyor. Çünkü şöyle bir şey vardır. Sami dayım harbiden dört dörtlük 10 numara bir insan. Hep yanımda oldu. Allah razı olsun. Pırlanta gibi takımlar. Böyle adamlara yakışır abi ya. Güle güle beslesinler. Gerçekten bak bu söylediklerim tam yürekten söylüyorum. Yani bizi yanlış bilen insanlar gerçekten söylüyorum. Arasın, görüşelim, konuşalım. Yani emin olun bak o sosyal medyada bizim ismimiz hep çalkalanıyor ama biz bu işi kim ne derse desin gerçekten dört dörtlük yapanlardanız. Ya meyve veren hep her zaman ağaç taşlanır abi. Bu budur yani.